Bugün bizlere diyetisyenimiz Yasemin Tatlı Ramazan ayında beslenme hakkında bilgiler verecektir. Hocam, Ramazan ayında beslenme ile ilgili en büyük yanlışlar nelerdir?
Birincisi orucumuzu hurmayla açmak. İkincisi iftar ve sahur arasında çok kısa süre var diye bahanelerle düşük su tüketmek. Üçüncüsü yemeği yedikten sonra, yemek sindirildikten sonra, yani iftarın üzerinden belirli bir süre geçtikten sonra tatlı yemek. Sahur yapmamak. Daha birçok sayabilirim. Sahurda çok fazla karbonhidrat tüketmek de bunlara dahil. Çok az egzersiz yapmak. Zaten aç olması sebebiyle bireylerin enerjisinin olmaması kaynaklı çok düşük hareket seviyeleri, çok daha sedanter bir yaşam görülüyor Ramazan'da ve bunu istemiyoruz. Çünkü yapılan bu ibadet aslında vücudumuza fayda sağlamak adına ve yararları da kanıtlanmış bir ibadet biçimi. Dolayısıyla bunu çok sağlıksız bir hale getiriyoruz bütün bu yanlışları yaparak. Bunları önermiyoruz.
Peki hocam, bize vermek istediğiniz pratik bilgiler var mıdır?
Evet vardır. Bu pratik bilgilerden birincisi kesinlikle lifli beslenmek. Çünkü çok fazla kabızlık görülüyor. Bağırsak, mide hazımsızlık problemleri görülüyor Ramazan'da. Bunların olmaması adına lifli beslenmenizi istiyoruz. Az önceki yanlışlarda saydığımız düşük sıvı tüketiminin tam tersine iki litre yaklaşacak şekilde en azından sıvı tüketimini öneriyoruz. Çorbayı çok sıcak içmemeyi öneriyoruz. İftarı tek öğün şeklinde değil, su, birazcık salata ve çorbadan sonra bir beş on dakika ara vererek iki öğün şeklinde tüketmeyi öneriyoruz. Bu hem vücudunuz için hem bütün gün boş kalmış mideniz için ve daha hazır, hazırlanamamış, ne olduğunu anlayamamış sindirim enzimleriniz için çok daha iyi olacaktır. Çok yüksek meyve ve şeker tüketiminden kaçınarak en azından haftada bir iki gün pide ya da tatlı tüketeceksek hemen yemeğin ardından tüketmeyi öneriyoruz. Sahurda protein ve yağlardan, yararlı yağlardan, yani pişirmeden tüketebileceğimiz bitkisel yağlardan zengin beslenmenizi öneriyoruz. Çünkü bugün içindeki tokluğu uzatacaktır, kas kaybımızı engelleyecektir. Dolayısıyla eğer hazım problemleri yine de yaşanıyorsa iftardan sonra rezene çayı içilebilir, öneriyoruz. Bu sindirime yardımcı oluyor. Yemekle birlikte, iftarla birlikte çok fazla su tüketilmesi hazmı zorlaştıracağından dolayı, yani midemizin bizim yediğimiz besin için salgıladığı asidi içtiğimiz suyla seyrelteceğimizden dolayı sindirim çok uzayacaktır ve zorlayacaktır. Bu sebeple öğün sırasında su tüketilmemesini de önerebilirim.
Diyetisyenimiz Yasemin Tatlı'ya bu değerli bilgiler için teşekkür ediyoruz.
Rica ediyorum. Sağlıklı günler dilerim.